Herkese merhaba dostlar, yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün Roblox'tan Süper Lig futbolu oynayacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu an savaş geçidinde ne varmış? Kırmızı nokta var. Neyse sonra bakarım. Maç var burada sanırım. Bir şey unuttuk. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir de daha çok sevinmem ama abone olursanız, like atarsanız daha çok sevinirim ama bildirimleri açarsanız gelen videomuzdan ilk sizin haberiniz olur. Girelim birazdan maç bitince. Şu an bekliyoruz. Ne zaman biter? Bir de Roblox'tan hangi oyunları istediğinizi yorumlara yazın. Dortmund'u seçerim herhalde ben. Dortmund'u seçeceğim. Aa, bunu seçmem gerekiyormuş. Ya kalecilik donmuş. Keşke donmasaymış. Ya yeniliyormuşuz. Kayarak atabiliriz. 6-1 yeniliyoruz ya. Bunlar kötü oynuyor. Kızgın suratlı adam. Topu başlattık. Aa, kaydı. Yeni bir oyun Roblox'tan. Takipçim istedi. İleri geçtim gol atmak için. Pas vermelerini bekliyorum ama gol yiyeceğiz. Gerçekten gol yiyeceğiz ya. Bunlar bir pas vermeyi bilmiyor. Neden vermiyorlar? Oyunu tam çözemedim zaten. Yeni başladım. Pas. Elimi kardırdım. Sizler yokken birazcık deneme yaptım tabii oyuna alışmak için. Yenildik ya. 7-1 oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu oyun biraz daha zormuş öbür oyundan. Taç futboldan oynamıştım onda. Maç bitti. Maç bitti. Öbür maçımızı da devam yaparız. Kupayı kaldırıyorlar. Hemen yapalım. Buradan talepe basalım. Hiç sıfır diyor. 100 altın. Hadi iyi o zaman. A, neden öldü onlar? Anlamadım. Neyse.
Hangi takımla hangi takım? Ne zaman gelecek? Gelmemiş daha. Hadi hadi hadi. Turuncu İstanbul. Sanırım Galatasaray. Bunu seçeceğim. Kaleci. Kaleciliği seçtim. Ne oldu ya? Neden olmadı? Ben kaleci değil miyim? Tamamdır. Şimdi kaleciliğim oldu. Kaleci oldum bu sefer. Seçtim kendime şeyi. En iyi golcüler, çok meyvesi. En çok tasarruf. Ha, bakamadık ya. Olsun.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Aa, maçımız başladı. Kaleciyim sanırım ben. Seçmiştim. Kaleciliği seçmiştim. Ya gol yedik ya. Of be. Tam kavrayamadım zaten. Kalecilik olunca tuşları da anlamam gerekiyor. Kamera ne? LB atlama. Nereye çekecek? Ya. Yine yedik ya. Nasıl olacak? Tam kavrayamadım oyunu. Ama olsun. Bakacağım şimdi. Alışacağım. Ateş, şut sanırım. Ha bu. Tuttum. Tamamdır. Elimde. Ya. Kim kaptırdı topu ya? Biri kaptırdı, o yüzden gol yedim. Tuşlara bakmam gerekiyor. Zıplama LT. Tamam. Bu vurma. A fırlatma. B vurma. Tamam, ben de. Hemen atalım. Gönderdim. Gönderemedim ya da. Ya gol yedim ya. Of. Çözemedik pek sanırım oyunu.
Gol yedik yine. Zıplama, zıplama, ateşe zıpla. Çok iyi.
Videoları YouTube'a atın ya.
Vurduk. Birazcık zormuş. Bu da bize yardım etmeye geldi sanırım. Gol gelir mi? Gelmedi be. Gol yemeyeceğim gerekiyor. Ya gol yedik ya. Of. Yine yedik. Alışırım yapa yapa. Sağ dal. Atlama. Ateş et. Ya yine gol yedik ya. Tuşları ezberlemem lazım. Musti mi? Musti kimmiş? Merak ettim. Hemen şut çekelim. Hemen attım topu. Hadi hadi hadi. Ne zaman gelecek? Ya ah be ya, son anda kaçırdım ya. Kurtarıyordum az kalsın. B topu tutma. Üstüme gelirse B'ye basacağım. Tamam. Çözerim yavaş yavaş. X atla. Ah be, alamadım. Bende top. Atalım hemen. Birini attım sanırım. Evet, attım. 7-0 yeniliyormuşuz. İnşallah yemem bunu.
Buying Broski, yeah?
Ya yedim ya. Atlama tuşunu ezberlemem lazım birazcık.
Atlama. Zıplama. Bu. Tamam. Ya yine yedim ya. <laughs> Neyse. Devam. Çok gol yiyoruz. 9-0 yeniliyoruz ya. Ama bir de top hep rakipte. Zıplama. Atlama. İleri atlama benim çok işe yarar. Çünkü atlama geliyorlar ya, yaklaşırken atlıyorum. Gönderdim topu. Yedim mi? Yemedim sanırım. Düdük çaldı. Yine kaybettik bu maçı da. Bugünkü videomuz bu kadardı. Öbür videolarda görüşmek üzere. Öbür videolarda inşallah biraz daha alışmış olurum. Bugünlük ilk oynamamdı. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.